Üç aylar denen Recep, Şaban, Ramazan hayal ayı değildir. Bid'at donanma ayı değildir. Gafletten uyanmak, günahtan tövbe etmek, kul hakkıyla helalleşmek, ibadeti artırmak ayıdır. Bunu da hiçbir şekilde ashab-ı kiramın yapmadıklarıyla yapıp kazanamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabının peşinden gitmek zorundayız. Eğer bir ilmihal kitabında Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bunu yapardı diye yazmıyorsa, fukaha bunu ibadet olarak şöyle tespit etmiştir yazmıyorsa, ondan sevap beklenemez. Bunun için ibadetleri, tövbeyi, kul hakkı ile helalleşmeyi ve arınmayı öne çıkardığımız ay bizim Recep'imiz.